Merhaba, ben ÖZSARAÇ Etiket'ten Mustafa ÖZSARAÇ. Bugün size etiket nasıl üretilir, hangi süreçlerden geçer bunu göstermeye çalışacağım. Fabrikadan bobin şeklinde kağıtlarımız şirketimize gelir. Biz bunları ölçülere göre, gelen siparişe göre makinemize, şu, bu makinemize buraya koyarız. Buradan sonra bıçağımızı makinemizin şu üst kısmına yerleştiririz. Yerleştiririz. Ondan sonra makinemizi çalıştırırız. Etiketimiz üretilmeye başlar. Etiketimiz buradan kesildikten sonra bu şekilde ıskartasını alırız. Biz buna dantel deriz, kılçık deriz. Bunları alınır. Ondan sonra diğer bir sürece, diğer bir makineye geçer. Etiket bu şekilde kesilir. Bu ıskartadır. Bıçak bölümü, kağıt besleme bölümü. Etiketimiz bu şekilde kesilir. Ee, diğer bir bölüm ise e, etiketimiz burada dilimlemeye, kalite kontrola gelir. Buraya yerleştiririz bobini. Daha sonra makinemizi bu şekilde çalıştırırız. Buradan etiket rulo halinde yukarıya doğru gider. Burada bıçaklar da kesilir. Burada bıçaklar da kesilir. Kılçıkları böyle dışarı atılır. Bunlar ıskarta. Burada da rulo halinde temiz olarak bu şekilde sarılır. Buna biz dilimleme veya kalite kontrol diyoruz. Etiketimizin son aşamasına geldik. Bu aşamada kestiğimiz bobinleri bu şekilde buraya koyarak bir ruloda kaç adet varsa onu tura bölüyoruz diyor. Bu kukalardan sonra e, bittikten sonra burada tur, bak makine durdu. Durduktan sonra da bu ürünü biz bu şekilde hazırlayıp kolilere koyuyoruz. Etiketimizin son aşaması buydu. Etiket bu şekilde üretiliyor ve sizlerin kullanımına sunuluyor.